AREN TV'den hepinize merhabalar. Cumhurbaşkanlığı seçimleri ikinci tura kalmasından sonra en çok konuşulan konulardan biri de Ata İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan ve Zafer Partisi'nin hangi ittifaka destek vereceğiyle ilgili. Bununla ilgili gazeteci Fatih Portakal'dan dikkat çeken bir yazı geldi. Fatih Portakal, Ata İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan'ın geleceğini Erdoğan'la çizmeye karar vermiş gibi görünüyor ifadelerini kullandı. Fatih Portakal önemli noktalara değinmiş. Yazının detaylarına geçmeden önce sizler de bizlere destek olmak için bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ikinci tura kalmasından sonra ilk turda 5.17 oy alan Ata İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan ve ittifakının ikinci turdaki tutumunun ne olacağı gündemde yer almaya devam ediyor. Oğan'ın iki liderle de görüştük. Henüz bir karar vermedik, kararımızı pazartesi açıklayacağız. Açıklamasının ardından her iki ittifak da Sinan Oğan cephesinden gelecek kararı bekliyor. Gazeteci Fatih Portakal ilkeli olmadığını savunduğu Oğan'ın siyasi kariyerini Erdoğan'la birlikte şekillendirmeye karar verdiğini iddia etti. Portakal'ın kişisel sosyal medya hesabında yaptığı paylaşımda şu ifadeler yer alıyor. Tablo kanımca şöyle. Kılıçdaroğlu acaba kazanır mıyım diyor. Erdoğan temkinli, ihtiyatlı ama onun da acabası var. Ata İttifakı Özdağ ve Oğan'a gelince Sinan Oğan İnce havalarında. Burada Muharrem İnce'yi kastediyor değerli dostlar Fatih Portakal. Gazeteci Fatih Portakal yazının devamında dikkat çeken ifadeler kullanıyor. Portakal şu ifadeleri kullanmış. Kanımca 5.20'lik oyu bakmayın biz dediğine, kendinin getirdiğini düşünüyor. Yıllardır siyasetin içinde olabilir. Üçüncü yol arayan geç seçmenin onu bilmesi 2 ayda gönülleri fethetmesi biraz zor. Çok zor. Protesto oyları ve Ümit Özdağ çabası ifadelerini kullanıyor Portakal. Devamında ancak gönlünün olmasa da aklının Erdoğan'dan yana olduğunu düşünüyorum. Yani duygusal bir bağ kesinlikle yok. Çünkü o da Erdoğan'ı biliyor. Özetle buna siyasete gelecek planlaması diyorum. Rasyonel olarak baktığında önde gidenin yanında olmak yanlış da değil ama ilkeli değil ifadelerini kullanan Portakal şöyle devam ediyor. Özdağ daha ilkeli geliyor. Düşünceme göre ikili arasında pürüz var. Ve burada Ümit Özdağ'ı Sinan Oğan yoluyla şu an ikna etmeye çalışacaklar veya çalışıyorlar diyor Portakal. Ata İttifakı'nın diğer ortağı Adalet Partisi ise ilke üzerinde siyaset yapıyor. Seçim öncesi noktasında Kılıçdaroğlu'nu desteklediğini açıkladı. Sonuç Ata İttifakı tuz buz. Oğan geleceğini Erdoğan'la çizmeye karar vermiş gibi. Özdağ'ın kırmızı çizgileri daha fazla. Seçmenlerin bunlar da aynıymış deme noktasına gelmesine az kaldı.
Benim ana fikrim şu. İnsanoğluna biraz güçlü olduğu hissettirildiğinde bulutların üzerine çabuk ulaşıyor. İzliyorum heyecanla ifadelerini kullandı gazeteci Fatih Portakal değerli dostlar. Gerçekten de önemli bir yazı ve önemli noktalara değinmiş Fatih Portakal. Geldik bir haberimizin daha sonuna, bir daha görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.